Şunu kapatıyorum artık. Yarın açarsın. Resim atılırken yarın açarsın. Değil mi? Resim atılırken yarın. İki günde boş ya, arka arkasına kargo yaparız. Sen hadi görüşürüz.
Vallahi Oğuz internetten koptum ya. İkidir internetten düşüyorum. İnternetle alakalı sıkıntı var bugün İlhan. İnternetim kopuyor yani. Aynen Tigin. Hadi toparlansınlar o zaman da. Murat Bey, şey bıçağım var. İyi bir şey mi istiyorsunuz yoksa orta segment mi istiyorsunuz? Sarı siyah. Evet var. Hermes'i verir misin Mahmut? Hermes. Oğuz'un aldığı dondan istiyorsun sen. Susalım yok Yeniçeri. Şundan bahsediyorsun Hermes. Yazıyor muyum Tigin? Oğuz'un donu bu. Sarı siyah başka ne vardı ki? Oğlum sarı siyahla başka ne donum vardı benim? İsim yazabiliyoruz Murat Beyciğim.
Calvin Klein olabilir mi?
Ha, Calvin Klein. Bunu diyorsun. Şu. Şu Tigin. Bu mu? Yazdım. Kapağı nerede bunun?
Tigi mi?
Evet, 250. Murat Beyciğim, N690 mı göstereyim? Hangisinden göstereyim? Fiyat aralığınız nedir? Osman Koçyiğit'e de X large yazalım bundan. Aynısından. Tigin bedenini belirtirsin WhatsApp'tan, olur mu?
Osman Koç.
Osman Koçyiğit X large.
Fiyat neydi abla?
250 dedim ya.
Evet. Kağıdım bitti mi? Kağıdım bitmedi. Dur. Evet. Murat şunu bir göstereyim. Keskinliğini bir gör, ondan sonra karar ver. Bak müthiş güzel bir keskinliğe sahip. Çünkü neden? Ağzı jilet ve N690. Ömürlük kullanabileceği, ısıya suya dayanıklı, sedef epoksi olan, linerlı ve aynı zamanda paslanmaz balçaklı. 1000 ve üzeri satış fiyatları var bunların normalde. Aldığımı varsa 800 TL. Çok sattığım bir ürün. 800 TL. İstiyorsan onu gösterebilirim. Gördünüz mü beyefendi? Gördüyseniz şiddetle tavsiye edebileceğim bir ürün. Evet. Bir de şöyle şefim var. Bakın yine aynı şekilde kağıdım küçüldü. Başka kağıt verin olsa. Bu da Venge kabzesi. Bunun da aldığım fiyatı size ne olur? Serdar teşekkür ediyorum. Bunun da aldığım fiyatı size 280 olur.
Kağıt bitti.
Furkan Dündar nasıl bir fener istiyordun? Uzun lümenli mi? Bunun da aldığım fiyatı T5'imin 300 TL olur. Fiyat söyle hemen fiyat. Denizli İncili Pınar. Beyefendi sizdeyim, hemen bir şey söyleyin. Var Furkan. Yaz dersen yazarım. Yazayım mı istiyor musun? 2000 lümen evet. Murat Bey'in dönüş yapacağı yok. Çekiyorum bu şefleri. O yazacak da. Hüseyin'cim, Hüseyin Yeşildağ'dan ilk ödemeyi aldın mı sen? Furkan Dündar yaz dersen yazacağım ama hemen senden de haber bekliyorum.
Hüseyin abi zaten bizim eski müşteri. Yani bir tane ödemesini yapmış ki.
Tamam, yarın geri kalan ödemelerinizi yapacaksınız Hüseyin Bey.
Bundan internetlerim çekmiyor bugün, anlamadım ki. Dostlar, çorapta kalmıştık. Hemen çorabı da çıkartayım. Altılı çoraplarım dostlar. Altılı. Kokulu çoraplarım yalnız. Olur mu? 20 bin lümen feneri alamazsın o fiyata. 20 bin lümen fener var mı hem aynı zamanda? 20 bin lümen yani.
Yoktur ya Fener'den Akü dayanmaz.
Teleskop mu bu?
Bataryası dayanmaz ona.
Dostlar, Calvin Klein'lerime aldım varsa 200 TL 6 çift çorap. Özlem Ertop WhatsApp.
Özlem Ertop olması lazım baksana.
Valla ben 20 bini hiç duymadım. Aybüke bıçak. Bunun kapağını ne yaptım ben ya? Kızım şunun kapağını kaybettim.
Burada.
Evet. Evet arkadaşlar.
Yarın tekrardan aşağı söyle.
Ben bugünlük müsaade isteyeyim. Yarın tekrar sizlerle olacağım.
Cemalettin Yaşar'ın belli var mı?
Sabah yayını olacaklar.
Hı? Evet, CK Cemalettin yazdım. Ayağın CK'sız kalmasın Cemalettin. Kaliteli ayakları olan Cemalettin. Ben yarın tekrar yayın açacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ercüment görüşürüz Ercüment'ciğim. Tabii çorap önemli Cemalettin.
Ödeme yaptıktan sonra bekletim sağlamak isteyenler sağlatabilir. Onu da söyle. Ama ödeme yaptıktan sonra.
Sonra kapattın değil mi? Alıştın yani Adnan. Yarın atlet gelir Mehmet. Nasen görüşürüz canım benim. İnşallah tutar Ali. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz, görüşürüz. Çakı Cemalettin yarın bir ustam arayacağım. Hatta Ercüment de bir tanesini bekliyor. Onun ikisi gitti, bir tanesi kaldı. Ercüment de burada sorabilirsin. Onunki de seninkiyle birlikte gelecek. Bekliyorum yani halen. Çünkü o ustamızı sıkıştıramayız öyle bir ustayı. O ne zaman derse. Evet. Dostlar yarın tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Teyzem oraya gidelim.
Görüşürüz.